Merhaba, ben Merve. Balıkesir Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Çağış Kampüsü Mühendislik Fakültesi ek binasında bulunmaktadır. Bölümümüz öğrencilerine makineye yönelik kamu ve özel sektördeki endüstriye cevap verebilecek şekilde eğitim verebilmek amacıyla kurulmuştur. Genel olarak temel bilimler ve mühendislik bilimleri dersleri verilmektedir. Bunun yanı sıra simülasyon ve yazılım destekli derslerimiz vardır. Bunlar pratik derslerimizdir. Laboratuvar ve stajlarla da teorik olarak kendimizi geliştirmekteyiz. Bölümümüzde on üç tane laboratuvarımız bulunmaktadır. Ölçme tekniği, ısı transferi, termodinamik ve akım makineleri, iklimlendirme ve soğutma ve makine elemanları gibi laboratuvarlarımız vardır. Bölümümüzde üç tane e, zorunlu stajımız vardır. Bunlar da altmış iş gündür. Bunun dışında da şu anda üzerinde çalıştığım alüminyum matrisli kompozitlerin toz metalurjisi yöntemiyle üretimi ve takviye türüne göre değişimi bitirme projemdir. Laboratuvarda deneyler ve çalışmalarıyla üzerinde çalışmaktayız. Bölümümüzden mezun olduktan sonra savunma sanayi, otomotiv, enerji, havacılık ve uzay gibi alanlarda çalışma imkanımız vardır. Makine mühendisliğine iş imkanlarının çok geniş olmasından dolayı ve fikirlerimi daha güzel bir şekilde açığa çıkarabilmem ve kendimi geliştirebilmem için bu alanı tercih ettim. Balıkesir Üniversitesi bin dokuz yüz yetmişli yıllara dayanan köklü bir üniversite. Ayrıca kaliteli ve tecrübeli bir eğitim kadrosuna sahip. Bunun yanı sıra üniversitemiz ve sanayi odasının işbirliğinden dolayı okulumuzdan mezun olan öğrencilerine iş desteklerini sağladığı için Balıkesir Üniversitesi'ni tercih ettim. Balıkesir Üniversitesi'nde okurken en çok eğitim kadrosundan yararlandık. Hocalarımız çok ilgiliydi. Bunun yanı sıra laboratuvarlarda çok fazla çalışma yapmamıza vesile olacak derslerimiz vardı. Onlardan çok faydalandık. Ayrıca üniversitemizde bulunan topluluklar gelişimimiz için çok fayda sağlamakta. Ben de Balıkesir Üniversitesi Makine Mühendisliği Topluluğu'nun kurucu başkanıyım. Sizler de bu imkanlardan yararlanmak istiyorsanız Balıkesir Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz. Mezun olduktan sonra bitirme ve tasarım projelerimin konularına göre bir alana doğru yönelmek istiyorum. Makine mühendisliğini tercih edecek adayların öncelikle makine mühendisliği ne işle yapar, nelerle uğraşır bunları iyi bilmelerini ve öğrenmelerini tavsiye ederim. Bunun dışında da kendilerini sürekli geliştirebileceklerini bilmeleri ve makine mühendisliğini gerçekten isteyip istemediklerini sorgulamalarını tavsiye ederim. Üniversite sınavına girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Sizleri Balıkesir Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği bölümüne bekliyoruz.